Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G oynuyoruz. Ee, bu arada hesabım yeni arkadaşlar. Ee, Livik oynuyorum ben genelde arkadaşlar. Hesabım yeni. Hesabımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada yandan sesler geliyorsa sizden çok özür dilerim. Kardeşim Fortnite oynuyor. Ee, arkadaşlar yakında bu videoya beş beğeni gelirse yarın bağımlı ya, yarın ben kendi hesabımdan, şu anda kardeşimin hesabından oynuyorum arkadaşlar. Kendi hesabımdan kardeşimle beraber Fortnite oynayacağız arkadaşlar. Şimdi, e, arkadaşlar e, biraz biriktirelim, böyle yüz kişi falan olalım. Sizlerle e, bu araba üzeri video çekelim, tamam mı arkadaşlar? Sizlerle video çekeceğiz araba ezmeli. Bir sürü etkinliklerimiz olacak arkadaşlar sizlere. Bu arada arkadaşlar ben telefondan çekiyorum. Bilgisayarım yok. Babam bana yakında bilgisayar alacak. Bilgisayar alınca arkadaşlar kardeşimle ben Fortnite oynuyoruz gelecek arkadaşlar. Çok yakında yani, beklemede kalın arkadaşlar. Benden size demesi. Bu arada arkadaşlar e, Erangel'dan ikiye tek oynuyorum genelde. O, yok, Livik ikiye tek oynuyorum arkadaşlar genelde. O yüzden Livik oynuyorum. Basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok ses var biliyorum, şeyden arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim Fortnite oynuyor. Tekrardan özür dilerim arkada. Arkadaşlar bu videoya yarın yarına kadar beş K gelir, ay beş beğeni gelirse sizlerle P U B G Mobile araba ezmeli altmış üzeri oynayacağız. Size söz veriyorum. Zaten herkes yapmışız ama yumruk yok. Yakında arkadaşlar o da. yüz takip. Tam da doksan sekiz takipçi olacak arkadaşlar o video. Canlı yayın açacağım. Göstereceğim herkese. Aynen arkadaşlar, canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Canlı yayın ellide falan açılıyor arkadaşlar. elli beğenide. Evet arkadaşlar. Sizin siz ne kadar beğeni atarsanız bana babam o kadar kısa da bilgisayar alacakmış. Babam tam da yanımda beni duyuyor. O yüzden arkadaşlar beğeni atın. Sizlere daha çok video çekelim. Bu arada her gün e, en az iki tane video gelir. Ama bugünden sonra arkadaşlar. Yarın size kardeşimle iki tane video atacağız.
Daha başlamadım. Başlamıştı.
Arkadaşlar hep Suriyeliler işte. Arkadaşlar şimdi ben bunlara küfür etsem haklı mıyım? Haksızım. Etmeyeceğim. Onlar ama arkadaşlar ben onların ne dediğini bilmiyorum. Onlar genellikle Türklere küfür ediyor. Arkadaşlar işte orada Türkler ama biz anlamıyoruz.
Arkadaşlar ölmem inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar win almak sizler için. Win alabilirsem. Çünkü arkadaşlar çok iyi oynamıyorum böyle çıkıyor diye. Ay ya ya silah bulamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımda kesinlikle ve kesinlikle e, şey yoktur. Yani kesinlikle ve kesinlikle şey kullanmıyorum. Yalan. Bir de efekt arkadaşlar. Kesinlikle kanalımızda bulamazsınız arkadaşlar. Kanalımı daha yeni açtım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz daha demin de. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar siz ne kadar beğeni atarsanız bizi o kadar mutlu eder arkadaşlar. Bir de babam o kadar çok şey atar. Ha arkadaşlar bir de benim ismim Sezgin. Kardeşimin ismi de Eymen arkadaşlar. Hesabı yeni açtık diye. Ne olur alttan bir abone ve bir like at atar mısınız arkadaşlar? Ne olur. Arkadaşlar TikTok hesabımı da yakında TikTok hesabımın ismini de söyleyeceğim size. Ya. Arkadaşlar bugün beş K beş abone gelirse yarın, yarın kardeşimle şey yapıyoruz. P U B G Mobile oynuyoruz hem de iki tane. Yani iki tane video çıkartacağım yani size. Söz veriyorum. Ha, bir de annem iyi gelince, annem şu anda bir yerde, bir tek babam evde. Annem gelince Eymen'le beraber belki video çekebiliriz arkadaşlar. Babamın şarjı da olmuyor. Ay annemin telefonun şarjı ol olmazsa ama çekemeyiz arkadaşlar. Sandım. Bazı noktalara geliyorlar ölüyorlar. Yani Bu adamları geliyorlar ölüyor. Ben onlara çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Bu adamları ölünür mü? Takım arkadaşım oluyor mesela. Oynuyoruz tamam mı arkadaşlar? Geliyor bu adama ölüyor. Şimdi bu adama ölünür mü? Ölünmez. Ama adamlar geliyor ölüyor. Ben gıcık oluyorum. O yüzden işte oynamıyorum. Ya kardeşimle oynuyorum arkadaşlar ya da kimseyle oynamıyorum. Ama şimdiki takipçilerimle oynarım. Arkadaşlar aranızda Enes Batur'u sevenler var mı? Ben Enes Batur'u çok sevmiyorum. Çünkü çok kötü arkadaşlar. Şu an bir fayda fayda günlerde arkadaşlar. Ben de canım sıkıldığında ne diyorum? Orkun Işıtmak'tan geliyorum. Orkun Işıtmak'ı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir YouTuber'dır kendisi. Zaten bilmeyen yoktur. Arkadaşlar bir de bizim kanalımızda kesinlikle ve kesinlikle küfür yoktur. Yani ara sıra arkadaşlar P U B G oynarken yanlışlıkla küfür edebiliyoruz kardeşimle ben. Ama öyle durduk yere falan hiç küfür yoktur. Mesela takipçilerimiz kötü yorum falan yazmış. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir kötü yorum yoktur. Yani küfür yoktur. Arkadaşlar elim hep şeye değiyor. Şu tekliğe değiyor. Gıcık oluyorum. Ben mesela arkadaşımla oynuyorum. Elim tekliğe değmiş. Arkadaşım bayıldı. Benim bayıldı. Elim tekliğe değiyor. Ben tekliğe yani ben normalde taramalı oynarım. Ama böyle biri baydığı zaman mermiyi çok harcamayayım diye arkadaşlar şeyi alıyorum. Oto şey tekli sıkıyorum. Çünkü mermi arkadaşlar çok değerli. Zaten az mermim var şu anda. Öyle çok mermim yok. Çantamda değerli kalmış. Üç sefer çanta lazım. Arkadaşlar ben bu arabayı sevmiyorum. Neden diye sorarsanız çok basit bir araba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ilk video P U B G yaptım ben. İlk video. İnşallah beğenirsiniz. Eğer oynamak istediğim bir oyun varsa mesela bu simülatör oyunları gibi şeylerdir. Ben bu simülatör falan oynuyorum. Hesabım çok güzel bu simülatörde. Onun dışında bir sürü oyun oynuyorum arkadaşlar. Eğer P S videosu falan istiyorsanız Fortnite'tan belki PlayStation'dan bir de çekerim. Arkadaşlar dediğim gibi eğer beş like gelirse yarın iki tane video gelecek. Oyun ben hiç resmi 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 oynamak arkadaşlar. İnternet sorunu gibi sağ solunda. O yüzden iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Geçmiş olsun dilerim. Telefonda ben, ben yani annem de konuşmak istiyor. Şey gibi, Kuzey Yanık gibi arkadaşlar, biliyor musunuz Kuzey Yanık? Bilmeyen yoktur herhalde. Arkadaşlar biri daha var orada. Biri var. O bitti. Arkadaşlar bir kişi var ama nerede? Evet. Arkadaşlar oraya gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar adamı da ben nerede öldürdüm? Burada bir yerde. Nerede ama? Burada. Aa. Arkadaşlar ben burada da adam öldürdüm burada. Buna bakın, bakılmamış. Arkadaşlar molotov. Ha. Bir dakika. Molotov önemli bana. Ben molotov. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar ben sabah karşı namaz oynuyordum. Daha o zaman şey hesabını açmamıştım. Dedim size video çekerdim. Çok güzel bir maç var. Arkadaşım da YouTuber. E, Emre Düzen ve Mert Düzen. Yani kanalların ismi Emre Düzen. Emre'nin de TikTok'ta bayağı bir sayısı var. Evet. Arkadaşlar. O da bana bir tane video çekmiş. Ben PUBG oynuyordum. O ölmüştü. Ama üçüncü oldum arkadaşlar. Orada adama bir tane daha mermi sıksaydım. Adam yılan da arkadaşlar. İlk tek oynadım diye. Adam orada bir tane daha mermi sıksaydım arkadaşlar. Adam ölüyordu ama sıkamadım. İkinci, yani üçüncü oluyor arkadaşlar. Burası olan yok. Adam yok. Adam yok. Adam var sanmış üçüncü arkadaşlar. Ama gelebilir. Alıp kaçmam lazım. Arkadaşlar ben sevmiyorum o silahı. Altı silah kullanmıyorum ama. Evet. Arkadaşlar onları arkadan rastlasam mı? Bir daha kişim yok. Nerede olduklarını bilmiyorum.
Hadi oğlum bir daha sık. Hadi ya. Ay iki kişiler. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya benzinim bitti. İki kişilerdi. Arkadaşlar bir maç daha girip videoyu bitiriyorum burada.